Herkese merhaba. Bugün sizlere çikolatalı fit kek nasıl yapılır onun tarifini vermek istiyorum. Kullanacağımız malzemeler şeker yerine tat katması için muz, yumurta, süt, siyez unu, damla çikolata, kabartma tozu ve kakao. Şimdi sırayla malzemelerimizi kullanmaya başlayalım. İlk önce muzu ezerek başlayacağım ben. Olgunlaşmış bir adet muzu ezdikten sonra yumurtalarımı ekleyip çırpmaya başlıyorum. Ardından bir çay bardağı sütü ekleyip çırpmaya devam ediyorum. Çırpma işlemi tamamlandıktan sonra aldığı kadar siyez unu ekleyeceğim. Yağ olarak bir kaşık Hindistan cevizi yağı kullanıyorum. Aldığı kadar unu koyduktan sonra kabartma tozumu ekleyeceğim. Ardından bir tatlı kaşığı kakao. Bütün malzemeler eklendikten sonra istediğim ölçüde damla çikolatamı ekleyebilirim. Son olarak yaptığım kek karışımını böyle küçük kek kalıplarına yerleştirdim. Önceden 180 derecede ısıttığım fırınıma koyup pişireceğim. Fırınıma yerleştirdikten sonra bir bilgi daha aktarmak istiyorum. Eğer tadını birazcık daha tatlı yapmak isterseniz isteğe bağlı olarak bir yemek kaşığı kadar pekmez kullanabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi mükemmel sonuç karşınızda. Eğer siz de hem kek yemek istiyor hem de vicdan azabı duymak istemiyorsanız bu tarif tam size göre, mutlaka denemenizi öneriyorum. Afiyet olsun.